Albert Einstein once said, everybody's a genius. But if you judge a fish by its ability to climb a tree, it will live its whole life believing that it is stupid. Ladies and gentlemen of the jury, today on trial we have modern day schooling. Glad you could come. Not only does he make fish climb trees, but also makes them climb down and do a ten mile run. Tell me, school, are you proud of the things you've done? Turning millions of people into robots, do you find that fun? Do you realize how many kids relate to that fish swimming upstream in class, never finding their gifts, thinking they are stupid, believing they are useless? Well, the time has come, no more excuses. I call school to the stand and accuse him of killing creativity, individuality, and being intellectually abusive. He's an ancient institution that has outlived his usage. So, Your Honor, this concludes my opening statement, and if I may present the evidence of my case, I will prove it.
Proceed.
Exhibit A. Here's a modern day phone. Recognize it? Here's a phone from a hundred fifty years ago. Big difference, right? Stay with me. Here's a car from today, and here's a car from a hundred fifty years ago. Big difference, right? Well, get this. Here's a classroom of today, and here's a class we used one hundred fifty years ago. Now, ain't that a shame? In literally more than a century, nothing has changed. Yet you claim to prepare students for the future? But with evidence like that, I must ask, do you prepare students for the future or the past? I did a background check on you and let the record show that you were made to train people to work in factories, which explains why you put students in straight rows, nice and neat, tell them sit still, raise your hand if you want to speak, give them a short break to eat, and for eight hours a day, tell them what to think. Oh, and make them compete to get an A, a letter which determines product quality, hence grade A of meat. I get it. Back then, times were different. We all have a past. I myself am no Gandhi. But today, we don't need to make robot zombies. The world has progressed. And now we need people who think creatively, innovatively, critically, independently, with the ability to connect. See, every scientist will tell you that no two brains are the same. And every parent with two or more children will confirm that claim. So please explain why you treat students like cookie cutter frames or snapback hats, giving them this one-size-fits-all crap.
Watch your language.
Sorry, Your Honor, but if a doctor prescribed the exact same medicine to all of his patients, the results will be tragic. So many people would get sick, yet when it comes to school, this is exactly what happens. This educational malpractice where one teacher stands in front of twenty kids, each one having different strengths, different needs, different gifts, different dreams, and you teach the same thing the same way? That's horrific. Ladies and gentlemen, the defendant should not be acquitted. This may be one of the worst criminal offenses ever to be committed.
And let's mention the way you treat your employees.
Objection. Overruled. I want to hear this.
It's a shame. I mean, teachers have the most important job on the planet, yet they're underpaid? No wonder so many students are shortchanged. Let's be honest, teachers should earn just as much as doctors because a doctor can do heart surgery and save the life of a kid. But a great teacher can reach the heart of that kid and allow him to truly live. See, teachers are heroes that often get blamed, but they're not the problem. They work in a system without many options or rights. Curriculums are created by policymakers, most of which have never taught a day in their life. Just obsessed with standardized tests. They think bubbling in a multiple choice question will determine success. That's outlandish. In fact, these tests are too crude to be used and should be abandoned, but don't take my word for it. Take Frederick J. Kelly, the man who invented standardized testing, who said, and I quote, "These tests are too crude to be used and should be abandoned." Ladies and gentlemen of the jury, if we continue down this road, the results will be lethal. I don't have much faith in school, but I do have faith in people. And if we can customize healthcare, cars, and Facebook pages, then it is our duty to do the same for education, to upgrade it, change it, do away with school spirit, 'cause that's useless. Unless we're working to bring the spirit out of each and every student, that should be our task. No more Common Core. Instead, let's reach the core of every heart in every class. Sure, math is important, but no more than art or dance. Let's give every gift an equal chance. I know this sounds like a dream, but countries like Finland are doing impressive things. They have shorter school days, teachers make a decent wage, homework is non-existent, and they focus on collaboration instead of competition. But here's the kicker, boys and girls. Their educational system outperforms every other country in the world. Other places like Singapore are succeeding rapidly. Schools like Montessori, programs like Khan Academy. There is no single solution, but let's get moving. Because while students may be twenty percent of our population, they are one hundred percent of our future. So let's attend to their dreams, and there's no telling what we can achieve. This is a world in which I believe, a world where fish are no longer forced to climb trees. I rest my case.
İlkokulda, ortaokulda, lisede aldığınız dersleri hiç kullandığınız oldu mu? Bunlar hayatınızda size hatırlayabildiğiniz bir fayda sağlayabildi mi? Peki öğretmenleriniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Size güzel ahlakıyla örnek olanların yanı sıra sadece maaş alan üç aylık yaz tatilinde geldiğinde kendini geliştirmeyen, çağın gerisinde kalmış öğretmenleriniz de oldu mu?
Peki ya yabancı dil eğitimi? İlkokul ikinci sınıftan lise son sınıfa kadar yaklaşık on yıl boyunca İngilizce eğitimi aldık. Kaçınız liseyi bitirdiğinde akıcı bir şekilde İngilizce konuşabildi? Avrupa'da ana dili İngilizce olmayan diğer mezunlara kıyasla İngilizceniz iyi miydi? Ücretli özel okula giden öğrencilerle belki ilçede belki köyde kısıtlı imkanlarla devlet okuluna giden liseli öğrencilerin aynı sınava girmesini adil buluyor musunuz? Dünyanın en iyi eğitim sistemine sahip Finlandiya'da ise ödev veya sınav yok. Öğrencilerin ilk teste tabi tutulduğu yaş on altı. Türkiye'de öğrenciler kopya çeker çünkü sistem onların öğrenip öğrenmemesine bakmaz, sınavdan aldığı notlara bakar. Yaklaşık bir buçuk yılda bir defa de ülkemizde Milli Eğitim Bakanı değişiyor. Ne yapacağımıza tam karar vermişken sistem bir daha değişiyor. Peki ya TÜBİTAK isimli kurumun reddettiği fakat batılı ülkelerin haber alıp havada kaptığı öğrencilerimiz, yurt dışına göç eden beyinler? Mesela Manisa'dan bu gençlerin havadaki bakterilerin temizlenmesine yönelik araştırmasında TÜBİTAK reddetmiş, Harvard Üniversitesi almış. Antalya'dan bu gençler şeker hastalarının iyileşmeyen yaraları için atık yengeç ve karides kabuklarına yara bandı yapmış, New York Eyalet Üniversitesi kapmış. Sıvılardaki su oranını mıknatısla ölçebilen, ucuz, hızlı ve taşınabilir bir sistemi ise biz kabul etmemişiz, Cornell Üniversitesi ve NASA kapmış ve bunun gibi daha birçok beyin göçü var. Tüm bu problemleri ülkemizin yüz yıllık yakın tarihinde her dönemde yaşadık. Dediklerimi daha iyi kavrayabilmeniz için beyin göçünün kısaca bir tanımını yapalım. Yetiştirilmesi için büyük kaynak gerektiren veya yetiştiği halde ilgisizlik ve olanaksızlık nedeniyle bilim insanı, hekim, mühendis gibi vasıflı insan gücünün daha gelişmiş bir ülkeye göç etmesi, iyi eğitimli, üreten, düşünen, nitelikli çalışanların araştırma veya çalışma hedefiyle yurt dışına gitmesi durumudur. Türkiye ekonomisi her geçen yıl daha da fazla artan beyin göçünden son on yılda iki yüz otuz milyar dolar kaybetmiştir. Harvard Üniversitesi öğretim üyesi Deni Bahar'ın yaptığı bir araştırmaya göre bir göçmen beyin göçü yaptığı zaman ülkesinde aşağı yukarı otuz bin dolara mal olurken bu miktar yüksek kaliteli çalışanlarda yüz altmış bin dolar kadar çıkmaktadır. İsterseniz konuyu fazla dağıtmadan Finlandiya eğitim sistemi hakkında bilgi vermeye başlayalım.
They do not have homework.
Wait, so you reduce the homework you give them in school?
Yes, yes. They should have more time to be kids, to be youngsters, to, to enjoy the life.
So they have no homework. What, what if all they want to do is climb a tree?
They could climb a tree, yeah. They can climb, climb a tree, then they learn how to climb a tree. But they'll end up, while climbing the tree, probably finding out about different insects, and they can come to school next day, tell me about what they found.
Finlandiya eğitim sistemi katı kurallar koymak yerine öğrencilerin özgürlüğünü ön planda tutuyor. Öğrencilerden ders süresince yerlerinde kalmaları beklenmiyor. Dersin işleyişini bozmadıkları sürece sınıfın içerisinde dolaşabiliyorlar. Finlandiya'da öğrenciler merakı öldürdüğü gerekçesiyle eğitim hayatının altıncı yılına kadar notlandırılmıyor ve sadece on altı yaşına geldiklerinde ülke genelinde bir sınava giriyorlar. Bu sayede öğrenciler sınavdan yüksek not almaya veya iyi sıralamaya sahip olmaya değil, öğrenmeye odaklanıyorlar. Öğretmenler öğrencilere öncelikli olarak mutlu olmalarını, kendilerine ve başkalarına saygı duyarak büyümelerini öğretmeye çalışıyorlar.
Not kaygısı gütmeyerek canlı tuttukları meraka mutluluğu eklediklerinde gerçek öğrenmenin buradan çıkacağına inanıyorlar. Ülkenin toplam gelirinin yüzde on ikisinden fazlası eğitime ayrılmış durumda. Finlandiya Batı ülkesindeki en kısa eğitim müdürüne ve en kısa eğitim yılına sahip ama yine de en iyisi onlar. Okula daha az giderek çok daha iyi bir iş çıkarıyorlar. Beynimiz ara sıra dinlenmeye ve rahatlamaya ihtiyaç duyar. Eğer beyni hiç durmadan çalıştırırsanız bir süre sonra hiçbir şey öğrenemez hale gelir. İşte bu yüzden Finlandiya'da öğrenciler ilkokulu eğitim hayatında haftada yirmi saat ile başlıyorlar. Okul bazı günler üç saat, bazı günler ise dört saat ve bu saatleri öğle arası ve teneffüsler de dahil. Üniversiteye eğitim süresi haftada otuz saate kadar çıkıyor. Fin okullarında spora bol bol yer var ama spor karşılaşmaları yapacak takımlar yok. Rekabet üstünlüğü kazanmak Fin kültüründe değer verilen bir şey değil. Öğrenciler birçok spor dalına yatkın çünkü küçüklükten itibaren çocuklara yüzme dersleri ve tenis dersleri veriliyor. Finlandiya'da okullar birbiriyle rekabet etmiyor, aksine bir dayanışma içerisindeler. Okulların başarı düzeyi aynı. Bir okulun diğerine göre ayrıcalığı yok. Bu yüzden öğrenciler evine en yakın olan okula gidiyorlar. Eğitim harcamalarının tamamı devlet tarafından karşılanıyor. Bir bakanın çocuğu ile bir işçinin çocuğu rahatlıkla aynı sınıfta okuyorlar ve aynı eğitimi alıyorlar. Eğitim herkes için eşit imkanlar sağlamak demek. Eşitlik kavramına olağanüstü değer veriliyor. Haliyle tüm çocuklar zeka ve becerileri ne olursa olsun aynı sınıfta okuyorlar. Okullarda öğrenciler günlük işlerde yardımcı oluyorlar. Örneğin bahçede bahçıvanla beraber çiçek bakımı yapıyor. Görevlilerle birlikte çöp topluyor. Yemekhanede kendi yemeklerini kendileri koyup yedikten sonra tabakları yıkanması için hazır hale getiriyorlar. Kütüphanelerle geri dönüşüm programlarıyla birçok faaliyetlerle ilgileniyorlar. Okuldaki görevliler bu sırada öğrencilere gözetmenlik yapıyorlar. Bu sayede çocukta sorumluluk duygusu ve okula bağlılık duygusu geliştiriliyor. Öğrencilerin istekleri, merakları, fikirleri ön planda tutuluyor. Finlandiya'da çocukların gerçekten okula severek gelmesi amaçlanıyor. Öğrenciler okulda yeni bir oyun veya spor alanı hayal ediyorsa bunun için gerekli başvurular yapılıyor ve okula mimar getiriliyor. Mimar bizzat öğrencilerle konuşuyor, onların ne istediğini tam olarak anlayıp sonrasında bunu gerçekleştiriyorlar. Finlandiya'da öğretmen adayları akademik olarak en iyi öğrenciler arasından seçilmiyor. Yani bu öncelik kriteri değil. Çünkü bu kriter tek başına yeterli olamaz. Öğretmen adaylarının takım çalışması, meslek aşkı, iletişim becerileri, karakter gibi farklı özelliklerin arandığı mülakatlar yapılıyor. Kişinin doğası öğretmenliğe ne kadar uygun ona bakılıyor. Üniversiteler ancak bu şekilde öğrenci alıyor. Finli öğrenciler kendi ilgi ve ihtiyaçları doğrultusunda kendi eğitim öğretim programlarını şekillendirme haklarına sahiptir. Öğretmenler öğrencileri neyi nasıl merak ediyorsa onu o şekilde öğretiyorlar. Ayrıca öğrenciler kocaman sıraların arkasında ya öğretmen bana soru sorarsa endişesiyle oturmuyor. Bunun yerine küçük gruplar halinde öğretmenlerle beraber problemleri tartışarak çözmeye çalışıyorlar. Eğitim aşamasını keyifli kılmanın yollarından biri de öğrencileri evlerindeymişçesine rahat hissettirmek. Bunun için okula gelince montlarını ve ayakkabılarını çıkartıyorlar ve okulun içerisinde çoraplarla ya da terlikle geziyorlar.
We try to teach them to be happy Person. To be respect others and respect yourself.
You're concerned with their happiness.
Oh yeah.
What the hell do you teach?
I teach math.